Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok pratik etimek tatlısı yapacağız. Hemen başlayalım. Öncelikle iki su bardağı suyumu ve bir buçuk su bardağı toz şekerimi ekleyip kaynatacağım. Şerbet yapacağım. Daha sonrasında etimeklerimiz için gerekli malzemelerimizi söyleyeceğim hemen. Yarım su bardağı ekliyorum ve karıştırıp kaynamaya bırakıyorum. Böyle bir borcam için etimeklerimden yaklaşık bir paketten daha az gidecektir. Şu şekilde etimeklerimi diziyorum. Şerbetimiz kaynarken, e, biz bu arada üstü için krem şantimizi hazırlayalım. Bir paket krem şanti ve biraz daha katı olması için bir su bardağından biraz daha süt kullanıyorum. Ve çırpacağım, dolapta bekleteceğim biraz. Krem şantimizi de çırptık. Şimdi dolaba atıyorum. Biraz soğumasını istiyorum. Şimdi şerbetimiz, e, kaynamak, kaynıyor şu an hatta ama biraz daha kıvam almasını istiyorum. Krem şantimizi dolaba attık ve vanilyalı puding pişireceğiz. Vanilyalı pudingin arkasında üç buçuk su bardağı yazıyor ama, e, etimek tatlısında üç su bardağı ideal oluyor. Şimdi onu da pişiriyorum hemen. Şerbetimiz oldu. Şerbet ölçüsünü de şu şekilde yapıyoruz. Kaşığımızı tırnağınıza değdirebilirsiniz ve akmaması gerekiyor. Akmadığında şerbet olmuş demektir. Şimdi, e, bu şerbet biraz fazla gelecek bu borcam için. Ama daha sonrasında ben onu kavanoza alıp tekrardan kullanabiliyorum. Şu şekilde hepsi ıslanacak şekilde şerbetimi döküyorum. Ve şimdi dinlenmeye bırakıyorum. Üzerine vanilyalı puding koyacağız. Kalan şerbetimiz ve etimeklerimizi değerlensin diye bu şekilde kuplarda da servis yapabilirsiniz. Şimdi şöyle etimeklerimi ıslatayım. Ve bu arada pudingim de hazır. Onu da alayım. Ve her yerine puding gelecek şekilde pudingimizi döküyoruz. Tamamen soğumaya bırakıyorum ve daha sonrasında krem şanti ile kaplayacağız üzerini. Kuplar içinde şu şekilde kalan pudingimden ekliyorum.
Ama bu şekilde kuplardaki servis de çok güzel oluyor. Üzerlerine bunların da krem şanti yapacağız. Biraz soğuması gerekiyor. Aynı zamanda krem şantinin de dinlenmiş olması gerekiyor. Ee, evet, şimdi gördüğünüz gibi vanilyalı puding bu şekilde e, soğudu. Ve krem şantim de katı bir halde. Üzerini tamamen krem şanti ile kaplayacağım. Özellikle fırın e, kullanmayan ya da daha böyle pratik tatlı isteyen insanlar için çok güzel bir tarif. Hemen ocakta pişirip üzerlerini süsleyebilirsiniz. Ve krem şantimiz de hazır. Bu şekilde tamamen kapladık. Ee, şimdi krem şantimizi de sürdük e, ve dolapta birkaç saat dinlendirmem gerekiyor. Üzerine ister fındık, ister ceviz ya da herhangi bir şeyle süsleyebilirsiniz ya da bu şekilde de servis yapabilirsiniz. Birkaç saat dinlendikten sonra görüşmek üzere. Dolaptan çıkardığımız etimekleri şimdi dilimleyeceğiz ve servise başlayacağız. Üzerlerine de fındık koyacağız. Ve hemen bir tane çıkarıp size de göstereyim. Şu şekilde tatlımız hazır. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.